Arkadaşlar şu labubulara bakın.
Wow. Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar bugün labubu açıyoruz. Hem de üç tane.
Wow, acaba hangi renk çıkacak?
Arkadaşlar benim bunun dışında bir sürü labubum var ama bunların açımı çekemedim. Doğum günümde o kadar heyecanla geldiler ki paketi yırtıp attım diye.
Evet, ilk labubularıydı. Acaba şimdi Serra labubusunu kaybetti.
Açıyorum.
Ona yeni bir labubu aldık. O almışken evet. Bakalım hangisi çıkacak Serra?
Arkadaşlar bakın böyle.
Ne renk çıkacak sence?
Anne oradan labubularını ver.
Sizde hangi renk yok bakalım.
Anne bize sadece mavi yok arkadaşlar.
Ay siz, sizce mavi çıkacak mı?
İnşallah. Anne bizim labubularını ver bir.
Bir.
Arkadaşlar ilk önce şöyle bir mor var. Bunun adına bakalım hemen. Bunun adı Lak'mış. Şöyle arkadaşlar.
Lakımız, lakımız iki tane.
Evet, iki tane lak var arkadaşlar.
Evet.
Normalde e, hep Happiness'ten de ay Lalality'den de iki tane olması lazım ama onunki sen kaybetti.
Evet, Serra'nın elindekinin adı ne?
Yeşil. Ben hemen bakalım. Arkadaşlar Serenity. Yeşil olan Serenity.
Ha, bu.
Arkadaşlar bu Secret.
Secret.
Arkadaşlar Serra kendine Secret çıkmasını istiyor. Bakalım ne çıkacak.
Evet.
Arkadaşlar burada bunların hepsinin yani hep bütün renklerden çıkmasını istemedim. Babamın bir dakika Serra. Bir, e, babamın süre hepsinden almış olması.
Evet, babası renklerini seçerek almış.
Evet.
Hemen ışıkla Serra sabırsızlanıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi.
Bir de bu var ama bu labubumuz ortadan ikiye ayrılmış.
Evet arkadaşlar bu bunun adı neymiş? Bu da Love'muş.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi açılımına başlıyoruz.
Evet, ilk kim?
Açıyoruz.
Sırayla açın.
Tamam.
Önce kiminki?
İlk önce Serra'nınkini açalım bence. Işık dur.
Tamam.
Serra hayır bak buradan.
Serra açsın. Tamam.
Arkadaşlar ilk önce Serra'nınkini açıyoruz.
Yardım edin Serra'ya.
Hayır hayır.
Çok heyecanlı ya. Değil mi?
Arkadaşlar biz daha önce açtık ama o doğum günü heyecanıyla inanın paketleri yırttım.
Evet.
Bak.
Acaba Serra'ya ne çıkacak?
<laughs> Arkadaşlar Serra Secret veya yeşil veya mavi istiyor.
Dadın.
Çünkü
Dadın. Çok heyecanlı.
bu ne?
Evet. Açıyor Serra.
Hadi.
Evet.
Kartı çıktı mı? Yok, kartı paketin içinden çıkıyordu.
Evet.
Arkadaşlar.
Serra yardım edelim mi?
Serra bir ver, bir ver. Bakacağım, bakacağım.
Acaba ne çıkacak?
Arkadaşlar galiba Secret. Çünkü arkadaşlar hiçbir renk gözükmüyor.
Gerçekten. Bir bakalım. Aç bakalım Serra.
Aç Serra. Yok, Secret değil mi?
Serra, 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 Serra.
Aa.
<laughs> Erva'ya ver. Erva sana yardım etsin.
Arkadaşlar turuncu pembe. Dur dur açacağım.
Tamam, öyle aç, Serra çıkarsın.
Dur dur.
Bekle Serra.
Aç
Evet.
Arkadaşlar.
Evet. Bir mavi rengimiz yok. Erva vurma, çok ses çıkıyor kızım öyle.
Hadi lütfen.
Aa, bu renk.
Anne en nadiri.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bakayım.
Anne bak bir bende bunun mavi yoktu ve bu en nadiri. Bak kutudaki.
Wow! Serra çok şanslısın.
Anne bak kutudaki. Anne.
Aa evet.
Evet arkadaşlar en nadiri bu sticker'dan bile nadir.
Hello. Hello.
Evet, otur Işık'cığım. Peki bunun adı neymiş?
Bunun adı hemen bakalım. Lalality.
Wow, Serra çok şanslısın.
Arkadaşlar kartı nerede? İşte kartı da burada arkadaşlar.
Bakalım.
Arkadaşlar bu en en az sık çıkan serilerden.
Wow. Çok iyi Serra, bravo. Evet, şimdi sıra Işık'ınkinde.
Sıra Işık'ta istediğini al. Aynısı zaten çıkıyor.
Hangisini istersin Işık?
Serra gelsinler.
Acaba Işık'ın içi... Işık heyecanlı mısın?
Evet.
Arkadaşlar mavi çıksın istiyorum.
Sen hangi renk çıksın istersin Işık?
Mor.
Mor. Ama senin morun var, bence başka bir renk dile.
O zaman pembe.
Tamam, bakalım. Yardım edelim mi sana?
Arkadaşlar biz aslında bunu turuncu olarak biliyoruz.
Yok.
Bunda göz yok bu arada ama bu aslında pembe arkadaşlar. Asıl turuncu işte burada.
Evet, çok iyi.
Arkadaşlar Serra'ya en nadir seriden çıktı. Ben inanamadım. Ha, arkadaşlar hatta benim kuzenim Marsa'ya da bunu en nadir seriden çıkmıştı.
Aa,
Evet. Arkadaşlar açıyoruz.
acaba Işık'ınki ne renk? Heyecanlı mısın?
Bakayım hele Işık. Bakayım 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 bakayım. Işık'ınki de bunlardan gibi sanki. Neyse aç bakalım.
Tamam, açalım.
Hadi.
Evet, Işık açacak şimdi, bekliyoruz.
Dürüm, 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 dürüm.
Dadıt, dadıt, dadıt. Açıyoruz.
Aç hadi. Ver ben açayım.
Erva yardım etsin biraz.
Arkadaşlar dürüm, dürüm. Aç Işık aç.
Işık açılıyor.
Dürüm, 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 dürüm.
Açılıyor, çok heyecanlı. Ah!
Dürüm.
Ne? Ona da mı aynısı çıktı yoksa?
Bu çıktı.
Aha! Çok güzel. Aa, onların renkleri farklı. Niye? Onunla onun.
Anne sen de aynısını her rengi santimetresiyle.
Işığınkinin rengi daha güzel şahsen.
Evet.
Işığınki çok tatlı.
Arkadaşlar Işık'ınki
Işık bize göster labubunu.
Arkadaşlar Işık
Wow, çok iyi. Tebrikler Işık.
Arkadaşlar sıra bende.
Işık'ınkinin kartı yok galiba. <laughs> Tamam.
Neyse arkadaşlar Işık gel onu şuraya koyalım.
Sıra Erva'da.
Arkadaşlar şu an o kadar heyecanlıyım ki.
Evet.
Allah'ım ne olur mavi çıksın ne olur.
<laughs> Allah'ım ne olur kızımın dediği çıksın, istediği çıksın.
Tek olmayan renk. Veya kırmızı istiyorum. Kırmızı da kafası kırmızı.
Evet.
Ama arkadaşlar ben en çok şey istiyorum mavi. Hadi açıyorum. Hadi.
Bakın şimdi. Böyle açılıyor normalde.
Er, Işıkçım biraz şöyle dur, gözükmüyor çünkü.
Arkadaşlar açıyorum. Patlatacağım bunu. Patlıyor mu bilmiyorum ama deneyeceğim. Patladı.
<laughs> Evet, bu kutu patlatımı da moda galiba.
Arkadaşlar bakıyorum. Galiba kırmızı.
Sen de bütün hiçbir dediğini tutturamadın ama bakalım.
İnşallah tuttururum. Kırmızı.
Kırmızı mı? Ha, tutturdum sonra bakayım ama sen kırmızı istiyordun zaten. Ya mavi ya kırmızı dedin.
Ama keşke mavi çıksaydı ya.
Evet, biz bir türlü maviyi bulamadık. Arkadaşlar maviyi bulanlar var mı?
Arkadaşlar normal
Ne?
gözlerine bak.
Ne bu?
Arkadaşlar bir de diğer kafayı versene anne. Gözleri çok farklı.
Aa evet.
Bakın.
Neden? Bunun renkleri de çok uygun değil. Hepsi farklı.
Arkadaşlar diğerlerinin rengi de farklı olabilir mi? Bize ne çıktı? Turuncu çıktı. Bir de şu çıktı. Bunun gözlerine bakalım. Yok, bununki aynı.
Ne bu? Ha, yani olabilir. Gözler farklı.
Arkadaşlar benimki de şeyi yok.
Neyi?
Anne baba rengarenk.
Evet, seninki çok güzel. Sen de göster Serra.
Arkadaşlar Sera en nadir seriden çıktı.
Evet.
Arkadaşlar benimki de kartı yok. Niye?
Bir tek Serra'nınki nadirlerin kartı var demek ki.
Yo, ben diğerlerine kartı çıktı.
Demek ki Serra'nınki en iyisi.
Aa anne yeşili göstermedik. Arkadaşlar ha gösterdik.
Gösterdik sanki. Ee,
Arkadaşlar Labubu koleksiyonunda bir secret.
Ve
Ama gözü kırık.
evet. Sen, siz de hepsinin, onun gözüne ne oldu? Bir anlat bakalım Erva'cığım.
Arkadaşlar bakın şimdi.
<laughs> Ne oldu onun gözüne?
Kuzenim bakın. Kuzenim illa bunun içinde kağıt var diye çıkardı gözünü.
Kağıt mı kamera mı?
Kağıt.
He.
Arkadaşlar sonra çıkardı ve bunu düşürdü. Ve kırdı.
Hmm, demek ki her videoda gördüklerimize inanmıyormuşuz. İçinde kağıt mağat yokmuş.
İşte ben demedim ki. Hayır, şu gözlerinin rengi kağıttan değil.
Hmm.
Arkadaşlar bu iki tane ne bu bilmiyorum, bakalım. Arkadaşlar iki tane lak.
Hepsini eline al bir bakalım. Sığdır hepsini eline.
Durun o zaman şöyle yapayım.
Herkes labubusunu bana bir göstersin bakayım. Gösterin.
Arkadaşlar hepsini birbirine takacağım.
Sen de göster. Wow.
Wow, çok güzel.
Evet Serra, seninki çok tatlı. Işık'ın rengi de çok güzel. Bu çıkanların tüyleri çok güzel.
Evet bu arada arkadaşlar benimkilerin tüyleri hiç güzel değil.
Evet, böyle yani bir pofudiklik var. Kendisi sevimli olmasa da.
Çok güzel.
Çok güzel. Beğendin mi Serra? Artık Serra'nın da labubusu var.
Arkadaşlar şimdi bütün şeylerimizi benim de var.
Serra artık kaybetme, tamam mı?
Ne?
Arkadaşlar bunlar bunlardan da kaybetmeyeceğiz artık.
Kaybetme, tamam mı?
Aa bunun şeyi yok.
Evet, bazılarınki çıkmış.
Burada.
<laughs> O bedeni.
Dur onu da alayım.
Burada bana kafa.
Arkadaşlar şu labubulara bakın.
Wow.
Arkadaşlar şimdi sayıyorum.
Bir tane, bir tane Serenity. İki tane hep, e, iki tane Happiness. Dur, nerede Happiness'ler?
Happiness.
Happiness. İki tane Happiness. Bir tane Lalality. En nadir arkadaşlar. İki tane Lucky. Şöyle arkadaşlar, iki tane Lucky.
Ben en çok o nadirin rengini beğendim ya. Çok güzelmiş.
Ben de arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir tane Secret.
İki tane mavi, iki tane pembe, iki tane de mavi.
Başka? İki tane de e, nerede? Ha, iki tane de Love.
Peki. O zaman bugünlük bu kadar mı diyoruz?
Evet arkadaşlar, ama arkadaşlar yakında Işıkla Serra'ya da ne alacağım?
Ne? Neydi onun adı? Ben unuttum.
Ben eee
<laughs> Sonny Angel.
ha Sonny Angel. Arkadaşlar Işıkla Serra'da Sonny Angel alacağım ve birlikte videosunu çekeceğiz.
Evet. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.